Ne ses ama değil mi? Süpersonik denemeleri de tamamlandı. Bu konuyu yakından takip ettiğimizi biliyorsunuz. Detayları fazla açıklanmasa da Cumhurbaşkanlığı emriyle özellikle Kızıl Elma ve beşinci nesil Kaan uçağının çalışmaları yirmi dört saate çıkarıldığı bilgisini sizlere buradan duyurmuş olalım. Şu anda her iki uçağın da üzerinde yirmi dört saat aralıksız vardiyalı çalışmalar yürütülüyor. Kızıl Elma'nın üçüncü prototipi tamamlandı. İşte bu sesini dinlediğiniz uçak üçüncü prototip ve hatta kanat dahil olmak üzere birçok bölgesine yeni özellikler eklendiğini de duyuralım. Yine aldığımız bilgiye göre dört ve beşinci Kızıl Elma da üretim bandında. Onlar da yakında bitmiş olacak. Bu arada hava testleri, aviyonik sistemleri tamamlandı. Kızıl Elma'ya devam etmeden önce Sayın Haluk Bayraktar'ın bir dergiye yaptığı yazılı açıklaması var. Bu açıklamayı yeni yaptı. Lakin yine her zamanki gibi televizyonlarda gündem olmadı. Hiçbir zaman da olmayacak. Bari bizler gündeme getirelim de insanlarımız öğrensin. Açıklama şu şekil. Para kazanmaya değil, teknolojide en iyi olmaya odaklıyız. dört yıl sonra dünyanın en gelişmiş insansız savaş uçağını yapan ülke olacağız. Motor üretimine beş yılda üç yüz milyon dolar yatıracağız. Bayraktar T B iki için tamamen kendi imkanlarımızla B M yüz isimli bir motor geliştirdik. Bu yıl yirmi adetlik bir üretim hedefimiz var. Yılda iki yüz elli adet Bayraktar T B iki, elli adet Bayraktar Akıncı SİHA üretiyoruz. Bu yıl yirmi tane Bayraktar T B üç üreteceğiz. iki bin yirmi beşte en az elliye çıkaracağız. iki bin yirmi üç yılında ülkemize vergi ve bağış yoluyla toplamda on iki virgül iki milyar T L doğrudan katkı sağladık. iki bin yirmi dörtte en az on iki tane Bayraktar Kızıl Elma üretmeyi hedefliyoruz. iki bin yirmi beşte bunu katlayarak arttıracağız. iki bin yirmi altıda da en az kırk sekiz adete çıkartacağız. SİHA'larda dünya birincisiyiz. Bir amacımız var. Ona doğru gidiyoruz. Planlama bu şekil. Şimdi madde madde bunları açacak olursak Baykar'ın son dönem bir kere daha çağ atladığını görebiliyoruz. Yani ürettiğimiz SİHA'lar dünya çapında bir numara. Kızıl Elma gibi bir insansız savaş uçağını bizim gibi yapan olmayacak. Tek olacağız. Şu anda zaten tekiz. Hava testleri bitti. Yakın bir zaman sonra atış testlerini izlemeye başlayacağız. Bu atış testleri de çok kısa bir zaman sürecek. Ondan sonra üretilmiş olan üç adet ve akabinde bu yıl içinde üretilecek olan on iki adet Kızıl Elma tam anlamıyla bitmiş olarak Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edilecek. Artık insansız jetleriniz var.
Ve devamında üretim sürekli devam ederek Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tüm ihtiyaçları karşılanacak. İlk etapta üç yüz adet Kızıl Elma'nın Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmesi planlanıyor. Ve biz son dönem Kızıl Elma'nın fazla adını duymazken, yani bir sene önce neredeyse her hafta bir tanıtım filmiyle bir gelişmesini duyardık. Ama özellikle son altı aydır fazla adını duymadık. Bizim bu adını duymadığımız süre zarfında süreç aslında o kadar hızlandırılmış ki üç adet hazırlanmış bile. Bunun yanına dokuz tane daha üretilerek bu yıl içinde sayı on ikiye çıkartılacak. Ve en önemlisi, bu izlediğiniz motor testinde bir şey gözden kaçtı. Bu test Kızıl Elma'nın motorunun art yakıcılı ilk testi. Art yakıcı dediğimiz neydi? Süpersonik uçabilme yeteneği. Dikkat ettiyseniz motor öyle bir güce çıkıyor ki yere sabitlenmiş olan Kızıl Elma adeta şahlanıyor. Bu bize ne katacak? Evet, bu öyle bir güç çarpanı katacak ki insanlı bir uçakla çıkamadığınız süratlere, manevralara işte bu uçak sayesinde çıkabileceksiniz. Yani hem radarlara görünmeyeceksiniz hem de ola ki bir uçakla hava hava muharebesine girdiniz diyelim. O bir manevra yapayım derken siz bu insansız robot sayesinde süpersonik hızlara ulaşıp çok daha keskin manevralar yapıp karşınızdakini avlayabileceksiniz. Ayrıyeten yerdeki S üç yüz, S dört yüz, Patriot hiç fark etmez. Bütün gelişmiş hava savunma sistemlerinden de hızlı bir şekilde sıyrılıp kaçabileceksiniz. İnsanlı uçakla çıkılması mümkün dahi olmayan irtifalara bu uçakla son derece basit bir şekilde çıkabileceksiniz. Neticede içinde bir pilot yok. Bakın, hangi lige oynadığımız iyi anlaşılsın diye bunları özellikle açarak anlatıyoruz. Çünkü son dönem özellikle basınımız artık bunları konuşmaz oldu. Rengini belli etti. Bunlar normal şeyler midir de üstü örtülüyor, konuşulmuyor. Koca koca süper güçler bile bunları geliştirirken on beş yıl, yirmi yıl, yirmi beş yıl boyunca Ar-Ge geliştirdiler. Hatta şu anda birçoğunda da Kızıl Elma'nın bir muadili yok. Mesela Rusya'da yok, Çin'de yok. Amerika'da bile bu kadar gelişmişi henüz yok. Siz daha iki sene önce ilk prototipi meydana çıkartıyorsunuz. Bu kadar kısa bir zaman zarfında onu seri üretim aşamasına getiriyorsunuz. Ve getirdiğiniz uçak normal, konvansiyonel insanlı bir uçak da değil. Neticede onu herkes yapabiliyor. Siz teknolojinin geldiği en uç, en çılgın noktayı insansız bir robota entegre edebiliyorsunuz. Ve onu insanlı savaş uçaklarının yerini alacak bir konuma kadar getiriyorsunuz. Şimdi bunu nasıl konuşmayalım? Son fırlatılan uydumuzun da özellikle Kızıl Elmaların ve diğer SİHA sistemlerinin komuta ve kumanda sisteminde birçok hususta destek vereceğini buradan belirtelim. Her ne kadar televizyon yayınları diye konuşulsa da aslında alakası yok.
Aselsan'ın, Havelsan'ın ve daha birçok kritik savunma sanayi kuruluşumuzun desteğiyle hazırlanmış, yüzde seksenden fazla bir yerlilikle üretilmiş uydumuzdan bahsediyoruz. Kızıl Elma'nın haricinde Sayın Haluk Bayraktar'ın son açıklamalarına dikkat ettiyseniz bir motor konusu da geçiyor. O da şu şekil. Biliyorsunuz şu anda İHA'ların, SİHA'ların motorlarını T E İ üretiyor. Üzerlerinde kullanılan motorlar P D yüz yetmiş. Bu motorlar yüzde yüz Türk üretimi, T E İ yapımı motorlar. Fakat T E İ aynı zamanda Kaan'ın motoruna odaklanmış durumda ki en zoru bu. Bunun yanında Kızıl Elma'nın, Hürjet'in, Anka'nın, Aksungur'un, Atak helikopterlerinin motorlarına da yoğunlaşmış durumda. Durum o ki T E İ'nin üzerindeki yükü bir nebze hafifletmek için Bayraktar T B ikiler için yeni bir motor üretim hattının Baykar tarafından inşa edildiğini anlıyoruz. Hatta ilk motor geliştirilmiş bile. İsmi B M yüz. Bu motordan sadece yine bu yıl içinde yirmi adet üretilecek ve beş yıl içinde üç yüz milyon dolar gibi bir rakamdaki parayı Baykar sadece bu işe yatıracak. Bakın motor bitmiş, testleri bitmiş, her şeyi hazırlanmış. Pat diye duyuruluyor. Sizlere eski savunma sanayi videolarında ne diyorduk? Türkiye şov yapmaz. Yapar, bitirir, çalıştırır ve gösterir. Bundan sonraki projelerde de hep aynısını göreceğiz. Bittikten sonra öğreneceksiniz demiştik. Bu da onun en güzel örneği. Basit bir olay değil. Motor yapıyorsunuz. Ve normalde Baykar'ın branşı motor değil. Yapay zekalı, insansız robotik silahlar üzerine. Fakat gerek T E İ'nin desteği, gerekse de Ukrayna'dan alınan bazı know-how'larla beraber süreç hızlanmış ve hatta tamamlanmış durumda. Şimdi bunların televizyonlarda detayıyla anlatılmamasına sitem etmeyelim mi? Sayın Bayraktar diyor ki biz Baykar olarak öyle bir boyuta geldik ki bir yılda, yani sadece on iki ayda tamı tamına iki yüz elli adet Bayraktar T B iki, elli adet de Akıncı TİHA üretebiliyoruz. Şu cümle bile insanın içini kıpır kıpır yapmaya yetiyor. Bunlar Türk milletinin özlem duyduğu cümlelerdi, başarılardı. Siz bunları nasıl televizyon ekranlarında taşımazsınız? Ya da siz yerli ve milli misiniz? Eğer böyle olsanız kaza haberleri yerine, sokaktaki kavga haberleri yerine uzun uzun bunları analiz edersiniz. Ama etmezler. Maalesef ki bizdeki medya o malum yapının elinde. Bunu her zaman vurguluyoruz. Varsın onlar anlatmasınlar. Üstünü örtmeye çalışsınlar. Türkiye olağanca hızıyla hava kuvvetlerini dünyada olmayan bir şekle soktuğunda bakalım o zaman da üstünü örtebilecekler mi? Hep söylüyoruz ya. Çok değil. Türkiye'nin beş seneye ihtiyacı var. beş sene sonra dünya Amerika'yı, Çin'i, Rusya'yı değil Türkiye'yi konuşuyor olacak.
Biz artık İHA'larımızla varız. SİHA'larımızla varız. Akıncılarımızla varız. Şimdi Gökbeylerimizle varız. Ve bütün bu silahlarımızla evet dünyada bize düşman olanların korkulu belasıyız. Bize düşman olanların korkulu belasıyız.